Sohbetimizi yaptık, açılış anonsumuzu gerçekleştirdik, bilgileri aldık ama ne dedik? Hadi dedik güne şöyle Enez'de güzel bir kahvaltıyla başlayalım. Hem deniz kenarında kahvaltımızı yapmış olalım, hem de kahvaltı günün en önemli öğünüdür efendim. Güzel bir kahvaltı günün iyi geçmesini sağlar. Bizim de daha çok gidecek yerimiz var. Koca program bizleri bekliyor. Mehmet abi, kahvaltı bu değil mi? Müşteri tabağı bu.
Kahvaltımız evet. Sunumumuz bu. Kahvaltı tabağımız bu.
Çünkü bu hoşuma gidiyor. Benim en çok korktuğum ve sevmediğim şey şu israf olayı. Özellikle bu açık büfelerde ve serpmelerde inanılmaz bir inanılmaz bir israf oluyor. Yani üzülüyoruz. Bu arada bir yandan bu israfları görüyoruz. Bir yandan da sokakta çöp karıştırıp yemek arayan canları görüyoruz yaz sıcağında. Yani bu vesileyle de biz her programda bunu dile getiriyoruz. Tabii ki yani her yerde karşımıza çıkıyor. Ama özellikle bu sıcak havalarda bir kaba koyacağınız bir su, böyle temiz bir şeyin içerisinde bırakacağınız birkaç lokmayla da o sokaktaki canlara hayat sağlamış olursunuz efendim. Özellikle su konusu çok hassas. Sokaktaki dostlarımızı, canlarımızı lütfen unutmayalım. Güzel kahvaltı, patates kızartması, tereyağı. Zaten şu kısım bile bana yeterli.
Hı hı.
Bir de yanında karpuz var herhalde.
Karpuz meyvemiz var, çayımız var.
Kahvaltı kaç lira kahvaltı?
Kahvaltı elli lira kişi başı.
Şu tabak elli lira.
Evet.
Çay,
İsterseniz eğer, e, örneğin patates bitti, istiyorsunuz ilave ekstra ücret almıyoruz.
peynir biterse.
Peynir bitti, istiyorsunuz ekstra ücret almıyoruz. Çayımız e, limitsiz kahvaltı boyunca çay ekstra ücret almıyoruz.
Yani diyorsunuz ki bu tabakta ne varsa siz yediğiniz müddetçe bittikçe yenisi geliyor. Çay,
İsrafı, israfı önlemek için bu şekilde sunumda bulunduk. Yetmez ise ekstradan meyve olur, domates, peynir, zeytin olur. E, tekrar e, getiriyoruz.
çay da mis gibi bak. Ne güzel şöyle çayımız. Bu da kahvaltı boyunca ücretsiz.
Ücretsiz.
Ne olacak şimdi? Demin çay dört liraydı.
Çay ekstra değil.
dört tane çay içsek kahvaltı. on altıyı oradan kurtardık. Tamam ya. Anlaştık.
Evet.
Anlaştık.
Kahvaltı boyunca çayımız ve ekstralarımız ekstra fiyatlı değil.
Arada bir abi, arada bir çok yoğunluk olmazsa ekmeği de rica etsek kızartabiliyor musun?
Tabii ki. Tabii.
Ben de bayılıyorum böyle kızarmış ekmeğe, yağ sürüp üzerine peynir.
Evet.
En çok onu seviyorum. Bayılıyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum. Gidecek çok yerimiz var. Biz müsaade istiyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz. Sizleri de bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Bakalım Enez'de bizi nereler bekliyor. Yoğun bir gün.
Çok güzel, çok güzel Enez.
Yoğun bir gün bizi bekliyor, onu biliyorum.
İnşallah bütün güzellikleri gezer gösterirsiniz hepimize.
Teşekkür ederim.